Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Breathedge'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüm yeni bir görevimiz vardı. Bir servis modülü yap diyordu. Ben bunu ilk başta anlamamıştım. Sonra baktım şuradan şeylere. Şu kapsüller bölümüne bak. Orta boy servis kapsülü diye bir şey var. Muhtemelen budur. İki tane inşa seti, elektronik aksam lazım diyor. Gene base'e bir tur gidip gelmemiz lazım. Belli oldu. Base'e bir tur daha gidip geleyim. Onu yapayım. Ondan sonra diğer şu gidecek yerler var da yani şu an görev oralara gitmemizle alakalı bir şey söylemiyor. Bir servis modülü yap diyor sadece. Neyse base'e dönüp bir yapalım bakalım. Ondan sonrasına artık görev ne derse onu yapacağız. Nerede benim motor? Ne oldu lan oyuna? Ha, takıldı bir an. Bir şey diyeceğim, benim motor nerede? Evet, gözümün önündeki motor da gözümün önünde değil gerçi, aşağıdaymış. Ne oluyor oğlum oyuna? Tabii doğru. Az önce buradan girip dolanıp içeriden tekrar yukarıdan çıktık. Motor en son burada kaldı. Base'e bir tur daha bir dönelim. Allah'tan motorumuz var. Motor da olmasa sıçtık. 50 kere git gel yaptım lan. Şu an elimdeki yakıtı bunu yükleyeyim. Base'in oraya gidince. Yapabilirsem bir tane daha yapayım. Yanımda yedek bulunsun yine. Elimdeki aletleri bir kontrol edeyim. Canı çok az olan varsa onun yedeğini yapayım. Tek nefeste buradan eve varırım ben. Acaba bu aracı upgrade yapıp hızlandırabiliyor muyuz lan? Öyle bir şey var mı? Varsa çok iyi olur ha. Bunu şöyle şuraya bir yere bırakalım. Gir abi içeri. Üst katta gene bir inşaat, bir tadilat bir şey yapılıyor. Şimdi hocam. Bizim elimizdeki bu. Dayanıklılık 5. Bak bir tane tarayıcı yapalım. Veya varsa yanıma alayım. Matkabın canı 5. Bunun 11. Yedeği var mı? 50'lik yedeği var. Tamam. Kavrayıcının 14. Bunun 15. Makasın 13.
Bunun güç şeyi var bunda. 99 diyor. Tamam. Sıkıntı yok o zaman. Ya şu oksijen şeyleri aşırı yer kaplıyor. Bunların hepsini kullanmam lazım. Şimdi iki tane inşa seti diyordu. Şu evet abi alamıyoruz. Yer yok. Şunları bir bırak. Bekle ben şu benzini bir araca yükleyeyim. Doldur abi aracı bir. Tamam. Yakıt doldurduk. Yapabiliyorsam yakıt yaparım şimdi. Yedek bir tane yanımda dursun. Aç şurayı. Şimdi inşa seti 1. Şurada bir tane daha olması lazım. İnşa seti 2. Başka ne lazımdı lan? Dur buraya niye girdiysem direkt kendim de bakabiliyordum. 2 tane inşa seti. Elektronik aksam. Elektronik aksam var. Sökmüştük. Bu mıknatıs. Elektronik aksam bu. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Şu jeneratörlere konuşamadım. Jeneratörlerden bir tanesini bırakıyorum. Şu oksijen tüplerinin de şöyle bırakabildiğim kadarını bırakayım. Bir tane şundan alayım. Yanımda şu an 5 tane oksijen tüpü var. Ve habire gittiğim yerlerden de lootluyorum. Çok fazla ve gereksiz yani. Boşu boşuna fazla yer kaplıyor zaten. Şimdi dur. Yakıt yapalım yedek yanımıza. Yakıt nasıl yapılıyordu? Kaynaklara bir şey eklenmiş. Ne eklendi lan? Bu ne lan? Kenotron. Allah Allah. Lan ne değişik değişik şeyler ya. Gerçekte bunların ismi böyledir muhtemelen. Ne yapacaktım bak, ne yapacağımı unuttum. Yakıt ha. Metal 2 tane, 2 tane reçine. Tamam. Hepsi var. Hemen bir tane yakıt yapalım. Yedek. Yanımızda bulunsun. Yakıt önemli. Tamamdır. Zaten şu iki tane şeyi şey için kullanacağız. Nedir onun adı? Anladınız siz onu işte. Şu kapsülü yaparken kullanacağız. Tarayıcının canı çok az. Matkabın canı çok az. Bir tarayıcı bir matkap yapmam lazım yanıma. Yedek. Ne istiyorsun? Metal, batarya, plastik, ampul. Metal, batarya, plastik, ampul. Metal, plastik, batarya, ampul. Batarya, ampul. Tamam. Dur bir dakika lan. Sandıkların şeyinde var mı içinde? Varsa bir tane fazladan direkt onu alayım. Yapmayalım. Var. Oo, hem şey var hem matkap var. Çok iyi. Gerek kalmadı o zaman yapmaya. Tamam ben geri atıyorum bunları. Yakıt kalacak. Elektronik aksam dursun. Bataryayı sallayalım. Varmış lan bizim base'de yedek. İyi oldu. Tamam gidiyorum.
Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Ananın... Lan korktum ha. Harbi diyorum korktum lan. Ekrana tak diye çarptı bir anda. Aklım çıktı ya. Lan böcek yürü git şuradan. Çöpçü. Çöpçü robotu. Elimdeki oksijen istasyonundan hala kurtulamadım. Bilerek bir yere bırakmak istemiyorum. Çünkü koyduğum yerde kalacak o. Ve verimsiz bir yere atarsam da yani ona harcadığım malzeme boşa gidecek bu sefer. Şimdi bir servis modülü yap diyor da servis modülünü nereye yapacağımı söylemiyor yalnız. Şu öyle ufak bir sıkıntımız var. Onu nasıl çözeceğiz? Yani servis modülü yapalım eyvallah. Da nereye? Kapının önüne bırakalım bunu. Evet abi, burada yer çekimi olsaydı daha güzel olabilirdi. Neyse. Gerçi dur, şu kapıdan geçince yer çekimi var. Tamam. Şimdi hocam. Asıl soru şu. Aha. Ver lan, ilk yardım şeyi lazım olur ha. Bura nereye gidiyordu? Dur, buradan aşağısı tekrar dışarıya çıkıyor. Yok, burayla işim yok. Buradan geri gireceğiz. Sağdan devam ki. Hah, doğru geldim. Tamam. Şimdi şu interkom şeyi için, burası için bir şifre gerekiyordu. Kaydın şifresini çöz var. Bir servis modülü yap. Şimdi bak. Servis modülünü galiba yine şu aleti kullanarak, nerede o? Heh. Bu aleti kullanarak yapacağız herhalde. İnşa et. Aynen. Orta boy servis kapsülü diyor ama bu. Modülü demiyor ki. Enkazın içinde yemek buldum diyor. Bunlar değil. Dekor değil. Bu abi o zaman başka yok yani. Tamam, bunu nereye kuracağım? Onayla seçeneği var da nereye kuracak oğlum bu bunu? Tamam, inşa edeceksin de dayı. Bir dakika oğlum. Bu dışarıda yapalım bence biz bu işi. Ne olur ne olmaz, sıkıntı çıkmasın. Yanlış yere geldim.
50 tane kapı geçtik ya. Ha, buraya bir yere yapayım ben bunu. Orta boy servis kapsülü. 8 değiştirilebilir duvar bloğuna sahip servis kapsülü. Büyük bir uzay istasyonu inşa etmeye başlamak için en iyi seçenek. Elektrik ve oksijen jeneratörleri, araştırma masası, interkom hepsi buraya sığar. Hatta biraz daha yer kalır. He, bu baya, oha. Bu baya bildiğin base lan. Ben bunu nereye kuracağım? Buraya kurmak zorunda mıyım? Bana sadece bir servis kapsülü inşa et diyor. Nereye koyacağımı söylemiyor. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu buraya inşa etmeyeceğim ha. Harbi diyorum, ben ilk önce şu diğer yerlere bir gideyim. Özellikle 3000 metrede bir yer var. Bak bir sürü oksijen şeyim var. Ben 1900 metreye gidiyorum. Orada ne var bir bakalım. Bir oksijenimi alayım şuradan. Nefesleneyim bir. Dolsun. Direkt motora binip yardıracağım. Bin abi motora çabuk. Seri. Hemen yardıralım. Gidelim bakalım ne var 1900 metrede. Bak radyasyon burada artmaya başladı. Umuyorum ölmeyiz. Yani radyasyonu bu yüzden azaltmamız gerekiyor olabilir. Zaten yüksek ihtimalle de böyledir. Dağın içinden çıktık abi. Buralarda şey falan var mı lan acaba, belli bir üst falan? Bak bu şey gemisi gibi işte. Bizim şu şey yaptığımız. Bir bakayım, belki içinde oksijen varsa. Belki bir şey falan buluruz. Belli mi olur? Oo, dayı ölmüş. Ki içinde oksijen yoktur bunun. Bu ne? Bavul. Boş ver bavulu, ne yapacağız? Su falan var. Oo, burası bitmiş. Bu ne hocam? Kır mı? Bal varili. Gerek yok. Oksijeni var, kullanırız. Bir tane daha oksijen. Maşallah. Yine her yerden oksijen bol bol çıkıyor. Yerimiz kalmadı. Mükemmel. Tamam, burada başka bir şey yok. Devam ediyorum. Şu an radyasyon tek sıkıntı bizim için. Oksijen sıkıntı değil. Yanında bir sürü şey var. Basarım geçerim direkt. Sıkıntı olmaz. Şimdi bak. Nerede gideceğim yer? Şurada 1500 metre. Ben şuradan yukarı doğru bir çıkayım. Gideceğimiz yer yukarıda belli. Bak 1000 metrelerde de şeyler var aslında. Önce şuraya mı gitsem lan? Orası daha uzak. Aa bak şurada da var. Oğlum biz bayağı geldik o zaman. Radyasyonu azaltacağımız bölgelere. Aynen. Önce bu işi halledelim o zaman. Bak şöyle bir şey yapacağım. Bekle. Biraz ilerleyeyim, şu ortaya hava şeyini bırakacağım. Biraz yaklaşayım şöyle şu tarafa doğru. Radyasyon düşüyor bu arada.
Tamam abi. İn aga burada. Araçtan çık. Bekle. Aç şu envanteri, yeter artık. Şunu şuraya bir yere atayım, gideyim kurtulayım şundan artık. Onayla. Tamam. Doldur kardeşim oksijeni. Oksijenimi alayım ben şuradan. Fullleyeyim oksijenimi, devam edeyim yoluma. Bu neymiş arkadaş ya? Envanterde yer açıldı o. Rahatladım vallahi, kurtuldum. Üzerimden yük atıldı yani. Tamam. İneyim kardeşim motoruma. Şimdi en yakın 600 metrede şu aşağısı var. Gidip bakalım. Abi burada niye böyle lavlı lavlı şeyler var? Yerler var. Başımıza bir iş gelmez inşallah burada. Yani oyunda şimdiye kadar herhangi bir tehditle karşı karşıya gelmedik.
There's an engineering shuttle ahead. Stop. Judging by the signal, there's an anti-asteroid turret nearby.
Nasıl tehlikelen?
I hope you don't look much like an asteroid, but it's recommended that you stay away from the guns. These turrets can attack a large moving object without even knowing how valuable the spacesuit on this object is.
Tarıt mı var? Gitmeyeyim mi oraya? Oğlum tarıt var diyor adam. Şey için galiba. Asteroidleri işte vurmak için. Ama biz asteroidlerin içine kafa attığımız için gemiyle. Bu patlamada da erimiş olabilir bak şu taşlar. Abi ben giriyorum. Korkanın çocuğu olmaz. Dalıyorum bak. Ateş etmese bari. Tarıt nerede onu da bilmiyorum. Tamam. Oksijen var mı oksijen?
That's a familiar way of repairing. Did you study the same manual as well?
Lan bir an adam yaşıyor zannettim lan. Ya dayı ne güzel sevindiydim bir an. Vallahi yaşıyor zannettim adam. Ne bu? Tarayıcı bekle. Canı az olan hangisi şu?
His mistake was that he didn't know the principles of electrical conductivity.
Geliştirilmiş el kazıyıcısı.
However, it's a good idea to pour some melted metal on the handy
Bu ne ya? Tavşancık anneyi seviyor diye.
scrapper.
Aha şey de var burada. Yeni base burası mı oldu lan yoksa? Yok. Şunu tarayabiliyor muyum?
It's unlikely that it will fly with a broken engine, but the design of the steering wheel is quite interesting.
Tara. Üçüncüyü de taradık. Bir tane daha tararsak dümen yapabileceğiz galiba. Veya dümen yapabiliyoruz, daha mı kaliteli yapacağız? Bir şeyler olacak. Yiyecek falan var. Oksijen var burada. Güzel. Bu ne? Uzay arabası mı? Ne diyorsun ya? Gözükmüyor ki.
İşlemcimiz var. Tamam. Buradan bir şeyler üretebiliyoruz. Çok iyi. Ne geldi? Şu geldi. Heh. Rafine metal titanyum. Dayanıklılık 99. Oo. Bu harbi iyiymiş baya. Ama şu an ihtiyacım yok buna ya. Şimdilik gerek yok. Şimdi radyasyonu azaltma görevlerimiz var. Bir de şurada 900 metre bir yer daha var. Bilmiyorum. Bakacağız. İnşallah tarıt nerede onu bilmiyorum da inşallah vurmaz bize tarıt. Ha burada niye işaret var hala? Kapıyı falan mı taramam lazım? Ne yapmam lazım? Yo. İşaret var, anlamadım. Bu arada gemilerin hepsi farklı ha. Yani birbirine benziyorlar bazı açılardan ama çoğu farklı. Bunu alabiliyor muyum lan? Dayı şunu versene ya beleş. Alamıyoruz mu? Neyse. Donu boş ver. Ha ben gidiyorum o zaman. Başka bir yere gidiyorum. Motorumu atlayayım. Tamam şimdi neresi var yakında? 400 metre var. Tarıt kafamıza sıkmadan gidelim. Ne oluyor lan? Bir şey oluyor. Ha, şurası şey galiba çok sıcak. Abi geçelim bir yanda bir şey olur mu? Bir yanda geçsek şöyle. Oğlum yanıyoruz.
The service post. Turret active. Be careful.
This is working autonomous oxygen station.
Ulan ananın avradı lazer bak. Tarıt vuracak bize ha.
This is Knight Errant, the main weapon of liner unnamed.
Şu mu tarıt?
It was meant to be used only in cases of emergency when the liner was attacked from the outside. Who would attack it and what makes Knight Errant different from other turrets?
Harbi tarıt vuracak bak bize ha.
The journalists didn't get a clear answer. It looks like Knight Errant's manual control panel.
Ananın avradı.
It's used in case of remote control system failure.
Oğlum nereye geldik lan?
Getting here from inside the liner was impossible, therefore it wasn't fortified much.
Dayı dur bir dakika ya. Dediklerin hiçbirini okuyamadım zaten. Şunu tamir edelim hemen. Makine vardı. Nerede o? Şunu ver bakayım. Şunu tamir edelim, oksijen alırız. Çok iyi tamir ettik. Tamam, sınırsız oksijen şeyi var burada gene. Çok iyi. Ki lazım olursa yanımda da daha bir sürü şey var. Kullan. Kullan abi.
There are no data about the discharge cells or any modern particle beam weapon in general, but according to the blueprint, it's somewhere inside the gun's barrel.
Silahı incele mi?
I don't think you should poke your nose in there.
Silah nerede? Silahı incele dedi de biz şeyi mi kapattık buradan acaba? Herhalde öyle yaptık. Şeyin ucundaki silahı inceleyeceğiz galiba şimdi. Dur, aracı niye tamir ediyorsun oğlum? Araca bin lan bin. Heh. Araç zaten sağlam. Ön taraftan silah... İçine mi gireceğiz bunun? Girecek yeri var mı lan bunun?
Buradan girilmiyor, orası kesin. Silah nerede ki? İçinde gibi gözüküyor. Ha buradan gireceğiz.
If the gun doesn't work, it doesn't mean you can poke your head right into its barrel. Although such a classified device causes an uncontrolled execution of my curiosity. Apparently, these are the discharge cells. It's unlikely that you'll be able to fix them, but I'm sure that there are some spare ones somewhere, although I recommend that you think about why you would want to repair this gun in the first place.
Bu bana sıkacak gibi ama. Deşarj hücresi mi gerekli? Nereden bulacağız onu? Hadi buyur. Yeni bir şey daha çıktı şimdi. Deşarj hücresini nereden bulacağız oğlum biz? Ben base'i buraya kursam mı acaba ya? İşte bilmiyorum ki, oyun habire yeni yerlere götürüyor. O yüzden base'i kurasım gelmedi yani. Ya bir yere kuracağız, orası net de. Nereye kursam karar veremedim. Yalnız birader ne bu, lav mı bu, ne bu ya? Bu asteroidin içi mi o? Allah Allah. Bizim gemiden bir şey olmuştur kesin. Böyle asteroid mi olur lan içi şey olan? Şuraya giriliyor mu lan? Neyse orası uzak gibi. Tehlikeli de görünüyor. Boş ver, gitmeyelim. Şu ışık çıkan yerler tarıtlar olabilir. Şimdi biz bunu tamir etsek neyi vuracağız ki tamir edip? Şunu mu vuracağız? Neyi vuracağız biz? Çekirdek de şurada ha. Bayağı yakınız. Abi bak şuraya 3000 küsür metre var. Şurada yeni bir şey çıktı 2900'de. Burası var. 400 metrede ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok. Oksijen şu arka tarafı es geçtik zaten. Radyasyonu azaltmak için şu diğer yerleri inceleyebilirim ya. Şu 900 metredekileri. En azından onlar bir gitsin. Bence öyle yapalım. Önce onları bir araştırıp şu radyasyon işini bir çözelim. Şuradan oksijenimi bir fullleyeyim. Sonra devam edelim. Tamam. Devam edelim. Abi işte base buraya kursak aslında. Ama işte diğer noktalara uzak abi. 2000 metre, 3000 metre. Oralara uzak yani. Bakalım buralarda ne var? İki tane soru işareti yan yana. Yakıtımız da iyi durumda. Yedeğimiz de var.
Too many military personnel per square kilometer. It's definitely a sign of trouble.
Önce şuna bakalım, sonra yukarıdakine bakarız.
This is working autonomous oxygen station.
Turret signal. Be careful.
Tarıt mı? Nerede tarıt? Ha bak yanında şu kırmızı olan tarıt muhtemelen.
A large cluster of security robots detected. I'd recommend keeping out of their sight.
Tarıt her yöne dönüyor mu lan tarıt? Dönmüyordur ya. Dur dur. Ananın. Aa sen kimsin lan? Lan bu kim? Ağzına tükürürüm ha. Şş, şş, benim canımı sıkma. Oğlum ölüyor. Oğlum ölüyor. Lan puşla bak. Yürü git. Öleceğim. Öleceğim. Dur dur. Ya böyle bir şey mi var ya? Böyle bir şey mi var ya?
You lie again. You are here, that means death was impossible. Tell truth. Confirm.
Otokaydı yüklesek en son nerede aldı kayıt? Kayıt aldı mı en son? Abi hadi buyur ya. Ya ne işi var o robotun orada? Polis bir de geldi sopayla vuruyor bana. Hem ateş ediyor hem sopayla vuruyor. Puşt. Ne bileyim ben anasını satayım ya. Daha önce oyunda böyle bir şey görmeyince. İyi, en son burada kayıt almış.
That's a familiar way of repairing things. Did you study the same manual as well?
Tarayıcıyı verdi.
It's unlikely that it will fly with a broken engine, but the design of the steering wheel is quite interesting.
Orayı şimdi tekrar yapacağız. Hadi buyur.
His mistake was that he didn't know the principles of electrical conductivity.
Tamam, onu da öğrendik.
However, it's a good idea to pour some melted metal on the handy scrapper.
Abi her yerde kendim kayıt alabiliyorsam kendim kayıt alacağım bundan sonra. Biz şu 900 metreye gitmiştik değil mi buradan? Tamam, orada ne olacağını biliyoruz. 3500 metre. Orası çok uzak zaten. Orayı boş ver. Şu yaprak ne? Onu bilmiyorum. Bekle hatta buraların... Dur. Ne olduğunu şuradan bakalım ya. Neymiş bu? Uzay gemisi enkazı. Bunu bir salla. Mühendislik mekiği. Tamam. Mühendislik mekiği. Bu ne? Normandy. Normandy. İki tane var. Uzay gemisi enkazı var. Tamam, bunlar da diğer soru işaretleri de şey işte. Lan ben ne bileyim, adam lazer atıyor, geliyor sopayla vuruyor falan. Kötü dayak yedik ya. Allah harbi fena dayak yedik yani. Abi o zaman şöyle yapalım. Şimdi orası değil. Benim gittiğim yer neresiydi? Şu yukarısıydı değil mi? Aynen. Şuraya gittim. Burada bir kayıt alayım. Kaydet. Tamam. Devam. Direkt oraya bir rushlayalım. Al.
Guns nearby.
Bak bak bak, ağzına tükürdüğüme bak bak.
Adam bayağı uzay polisi birader. Geldi bizi şey yapıyordu, dövüyor. Şöyle yandan yandan gitsem bir şey olur mu? Bence olmaz. Tabii o polis bir daha gelirse gene dayak yiyeceğiz. Orası ayrı. Pek ölecek bir şeymiş gibi durmuyor çünkü o. Bayağı sağlam robot, ben demir parçasıyla vuruyorum robota. Ona işlemez o. Kafam döndü ya. Dümdüz çıkıyorum bir de. Selamünaleyküm. Nerede o puşt? Bekle, burada bir daha kayıt alacağım. Tamam.
Too many military personnel per square kilometer. It's definitely a sign of trouble.
Anladım da o robotu nasıl halledeceğiz ya? Nereden çıkıyor puşt? Direkt onu bulup dövsem. Arkamdan lazer atıyor bir de.
This is working autonomous oxygen.
Turret nearby. A large cluster of security robots detected. I'd recommend keeping out of their sight. The linguistic analysis of a large inscription on the wall shows that it's module number 51.
Tamam da anan bak. Arkamdan lazer atıyor yine bak.
The government transported some military developments in it.
Lan puşt.
You can really find something useful here, like the famous Cedar spacesuit, if you don't get caught by any security systems.
Nerede o? Ne dedi? Bak bu bir şey anlattı da okuyamadım yine. Ne anlattın lan? Anladım. Yararlı bir şey bulabilirsin diyor da robottan nasıl geçeceğiz içeriye? Şuraya direkt girebiliyor mu? Nerede o puşt? Mümkün olduğunca şöyle çıkışa yaklaştırayım da kaçacak <laughs> olursak hızlı kaçarız. Emaneti çek. Emanet de demir ha. Aha burada.
It's unlikely that you could find another way into the military module.
Lan puşt.
You must bypass this super intelligent AI, which can let only a soldier pass, I presume.
Bekle bir dakika. Tamir aleti nerede? Bunu bir tamir edeyim. Oksijenim bitiyor çünkü. Şu bekçi robot var bak şurada. Ona vurmayacağım. Normal girmeye <laughs> çalışacağım içeri. Vurursam çünkü sinyal minyal yollar, robot çağırır buraya, bir şey yapar. Push. Belli olmaz ona. Emaneti çekeyim ama yine de ne olur ne olmaz. Etkileşime gir var. Vur var. Etkileşime girelim.
Access to civilians is prohibited.
Sebep?
Get out of here, rookie. The Army
Teaches boys to think like men.
Ya kafasına vuracağım şimdi. Ben buraya giremiyorum mu direkt? Ya bundan izin mi almamız lazım girmek için? Dayı hadi be. Yorma beni hadi.
Anything you do can get you killed, including nothing.
Lan vur şunun kafasına bir tane. Bok yedik. Bok yedik. İçeri kaçtı robot. Bok yedik. Bir şey gelecek. Bak bak bak. Puşta bak bak. Orada şey yapıyor bak. Kafası yanıp sönüyor.
You snooze, you lose.
Ya dayı.
To the bravest sons of guns.
Ne yapıyorsun lan? Deliye bak ya. Kafasına bir şey vuruyor.
Access to civilians is prohibited.
Bir tane daha vurayım. Dayı eyvallah anladık da yani nasıl gireceğim içeriye? Gevşek gevşek konuşup duruyorsun habire aynı şeyleri söylüyor.
Get out of here, rookie.
Ya direkt giremiyorum ben buraya. Kapı yeşil ya. Ya şuraya şifreyi yazayım. Şifreyi bilmiyoruz mu? Şifreyi önce bulmamız gerekecek galiba. Kesin şu adamın cesedinde bir şey vardır ha. Kesin. Dayı buraya nasıl gireceğiz? Neyse arkadaşlar. Bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.